Vefa Sosyal Destek Grubu sokağa çıkması kısıtlanan 65 yaş üzerindeki kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın mağdur olmaması ve temel ihtiyaçlarının karşılanması için onlara destek olan bir kuruluş olarak, bir grup olarak değerlendirilebilir. Ve kaymakamlığın organizasyonunda bu yardımı devam ettirmektedir. Bu durum bize kaymakamlığın ilçedeki vatandaşların ihtiyaçlarını tespit ederek eksikliklerinin giderilmesi için çalışmalar yaptığını göstermektedir. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi 65 yaş üzeri ve sokağa çıkması kısıtlanan kişilerin ihtiyaçlarını gidermek için bu grup kurulmuştur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. A, B ve D şıklarındaki görevler kaymakama ait, kaymakamlığa ait olmakla birlikte yukarıdaki görselle ilişkisi kurulamaz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İstanbul Valiliği Pandemi Günlerinde Fotoğraf adlı bir sergi haberi vermektedir. 43 sanatçının bir araya gelerek pandemi günlerinde gerçekleştirdiği çalışmalarını sunduğu bu sergiyle birlikte valilik kültürel alandaki hizmetlerine bir yenisini eklemiştir. Doğru cevabımız B şıkkı, çünkü fotoğraf sergisi kültürel alanla ilişkilendirilebilir bir faaliyettir. Sağlıkla, ekonomiyle ya da eğitimle ilişkisi kurulamaz. Doğru cevabımız B şıkkı. Belediyeler koronavirüs seferberliğinde sınır tanımıyor. Örneğin Sakarya'da alınan önlemler çerçevesinde Toyotası Acil Yardım Hastanesi'nin virüslü hastalara tahsis edilmesi bu çalışmalardan birine örnek olarak gösterilebilir. Ayrıca ihtiyaç sahiplerine gıda yardımında da bulunulmakta. Örneğin Vefa Sosyal Destek Grubu'nun pek çok ihtiyaç sahibine, ailelere gıda paketi desteğinde bulunduğunu görmekteyiz. Ancak altyapı faaliyetlerini tabii ki belediyeler yürütmekte. Ancak bu haberde sağlık ve ihtiyaçlara yönelik çalışmalardan bahsedilmektedir. Doğru cevabımız 2 ve 3. öncüllerin yer aldığı C şıkkıdır. Paragrafımızda İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle koronavirüs tedbirleri kapsamında şehir içinde çalışan toplu ulaşım araçlarında sosyal mesafenin korunmasıyla ilgili Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi ekiplerinin denetimleri üzerinde durulmakta. Bu ekipler toplu taşıma araçlarını tek tek durdurup yolcuları kontrol ederek güvenli mesafeyi koruyup korumadıklarını kontrol etmektedirler. Bu yazıya başlık olarak da toplu taşımada sosyal mesafe denetimi, yani A şıkkı kullanılabilir. Çünkü zabıta ekiplerinin doğrudan yaptıkları zaten bu mesafenin denetimidir. Doğru cevabımız A şıkkı.